Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 106. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki dik dairesel silindirin içine tabanını tamamen kapatacak biçiminde 5 adet silindir dilimi aralarında boşluk kalmadan yerleştiriliyor. Dilimlerin taban alanları eşit, yükseklikleri farkı birer birim ve birinin yüksekliği silindirin yüksekliği ile eşittir. Silindirin üçte biri boş olduğuna göre silindirin hacmi en küçük parçanın hacminin kaç katıdır diye sormuş. Şimdi bir kere burada ben boşlukların hacmini hesaplayabilirsem onu 3 ile çarptığımızda tüm silindirin hacmini verecek bize. Buradan hareket etmeye çalışacağız. Şimdi burada silindir parçaları 5 eşit parçaya bölünmüş ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirildiğine göre toplam burası mesela 360 derece olarak düşünürsek 365'e böldüğümüzde her bir dilim gördüğünüz gibi 72 derecelik daire dilimi olmuş oluyor. Buradaki taban yarıçaplarına da R dersek bunlar eş olacağına göre buralarda yani bütün dilimlerin yarıçapı da R olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra ben burada boşlukların yüksekliklerini hesaplamam gerekiyor. Örneğin şuradaki boş dilimin yüksekliği gördüğünüz gibi burada bir birim. Aynı şekilde şurada kalan boşluğun yüksekliği toplamda şurası gördüğünüz gibi 2 birim. Burası da 1 birim olduğu için. Aynı şekilde sarı dilimin üzerinde kalan boşluğun yüksekliği de burası 1 birim olduğu için toplamda 3 birim olmuş oluyor. Yeşil dilimin üzerinde kalan şu boşluğun yüksekliği de şurada görünmeyen kısmın yüksekliği de 1 olacağı için toplamda şu yüksekliğimizde burada kalan boşluğun yüksekliği de 4 birim olmuş oluyor. O zaman ben buradaki dilimleri üst üste yerleştirebilirim. Burada aradaki dilimlerin dereceleri aynı ve yarıçapları da eşit olduğuna göre, yani özdeş olduğuna göre oradaki dilimleri üst üste yerleştireceğim. Hacimlerini tek seferde hesaplamış olacağız. Yani şöyle 72 derecelik daire dilimini şöyle çizersek örneğin şu şekilde, bu şekilde alıyorum buraya. 72 derecelik daire dilimlerini şu şekilde üst üste yerleştirdiğimizi düşünelim. Ve taban yarıçapı R olduğu için buralarda yine R olmuş oluyor. Şimdi burada boşlukların yüksekliklerini üst üste koyduğumuza göre örneğin en altta kalan şu boşluğun yüksekliği şu dilim olmuş olsun. Orası bir birimdi. Aynı şekilde buradaki yüksekliğimiz oradaki boşluğun yüksekliği toplamda 2 birimdi. Yani 2 birim de burada var. Aynı şekilde bir 3 birimlik bir yükseklik var. Bir de 4 birimlik yükseklik var. O zaman ben burada 1, 2, 3, 4'ü toplarsam tek seferde yüksekliği orada yazabilirim. 1, 2, 3, 4 değerlerini topladığınızda tüm yüksekliklerin toplamı, yani boşlukların toplam yüksekliği 10 birim gelmiş oluyor. O zaman burası da 10 birim olmuş oldu. O zaman tüm boşluğun hacmi buradaki oluşan şeklin hacmi olmuş oluyor. O zaman 72 derecelik daire diliminin oluşturduğu silindirik cismin hacmi 72 bölü 360 çarpı pi r kare taban alanıdır.
çarpı yükseklik 10. Bunun 3 katı da bize silindirin hacmini verecek. O yüzden çarpı 3 diyorum. Şuradaki kısmının yüksekliğine de bilmediğimiz kısmın şu yüksekliğe de K dersek gördüğünüz gibi silindirin toplam yüksekliği burada K artı 4 olmuş oldu. Oradan da silindirin hacmini yazarsak pi çarpı r kare çarpı yükseklikte K artı 4 oldu. Buradan artık K'yı hesaplayabilirim. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda pi r kareler zaten birbirini götürüyor. 72 bölü 360 gördüğünüz gibi burada 1 bölü 5 oldu. Burada onu 5'e böldüğünüzde burası 2. 2 çarpı 3'ten sol tarafta 6 kaldı. Sağ tarafta da K artı 4 kaldığına göre K değeri buradan gördüğünüz gibi 2 birim olarak gelmiş oldu. Yani silindirin toplam yüksekliği 6 birim olmuş oluyor. Soruda bize silindirin hacmi en küçük parçanın, yani şu yeşille gösterilen dilimin hacminin kaç katı olduğu soruluyor. Yine burası 72 derecelik bir daire dilimiyle oluşan bir silindirik kısım olduğuna göre onun hacimlerini bulup birbirine oranlayacağız. Dolayısıyla tüm silindirin hacmi pi r kare çarpı yüksekliği toplam silindirin yüksekliği 6 birim bölü buradaki yeşil kısmın hacmi taban alanı 72 bölü 360'tan yine 1 bölü 5 gelecek. 1 bölü 5 çarpı pi r kare çarpı onun yüksekliği de K'yı bulmuştuk burada. Gördüğünüz gibi orası da çarpı 2'dir. Burada ters çevirip çarparsak ve sadeleştirmeleri yaparsak pi r kareler gördüğünüz gibi birbirini götürdü. 6'yı 2'ye böldüğümde 3 oluyor. Ters çevirip çarparsam 1 bölü 5'i gördüğünüz gibi toplamda 15 kat olarak gelmiş oldu. Cevabımız da B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.